Kraken denizlerin dev canavarı gerçek mi, efsane mi? Binlerce yıldır denizcilerin kabusu, okyanusların derinliklerinde yaşayan devasa bir yaratık. Hikayeler kulaktan kulağa yayıldıkça büyüdü. Gemileri tek bir dokunuşla parçalayan dev ahtapot benzeri bir canavarın korkusu tüm denizleri sardı. Sadece bir denizci masalı mı yoksa gerçeküstü gibi görünen bu anlatıların arkasında bir hakikat payı var mı? Bugün Kraken efsanesinin gizemini aralıyoruz. Gerçek mi, efsane mi? Kraken efsanesinin kökenleri, efsanenin özellikle Norveç ve Grönland denizcilik folklorunda önemli bir ad yere sahip olduğu bilinmektedir. İlk yazılı kaynaklarda on üçüncü yüzyılda Norveçli yazar Snorri Sturluson'un eserlerinde Kraken'e yapılan betimlemeler ön plana çıkmaktadır. Büyük İskender'in deniz keşifleri sırasında karşılaştığı iddia edilen dev deniz yaratıkları bu iddiaları kuvvetlendirmektedir. Kraken'in özellikleri ve davranışları, gemi büyüklüğünde, hatta adalardan daha büyük olduğu söylenen devasa boyutları, dev ahtapot veya kalamar benzeri görünümü, çok sayıda dev kolu ve vantuzları, gemileri suyun dibine çekme, denizcileri yutma yeteneği, deniz yüzeyine çıktığında dev dalgalar ve girdaplar oluşturması. Bazı hikayelerde Kraken'in o kadar büyük olduğu ki denizcilerin onu yeni bir ada zannederek üzerine çıktıkları anlatılır. Denizcilerin korkusu ve hayatta kalma hikayeleri. Kraken'in denizcilere nasıl bir korku saldığını, uzun deniz yolculuklarının en büyük tehlikelerinden biri olduğunu vurgulanır. Kraken'den kaçma veya onu alt etme genellikle imkansız, çabalarını anlatan efsanevi hikayeler. Popüler kültürdeki yerini her zaman korumuştur. Jules Verne'in Denizler Altında yirmi bin Fersah romanındaki dev kalamar tasviri. Karayip Korsanları gibi filmlerde ve God of War gibi oyunlarda Kraken'in modern yorumları fazlasıyla dikkat çekmektedir. Bu eserlerin efsaneyi nasıl canlı tuttuğu ve yeni nesillere aktardığı kaçınılmaz bir gerçekliktir. Gerçek mi, efsane mi? Peki bu dehşet verici deniz canavarı sadece bir hayal ürünü müydü yoksa efsanevi Kraken'in ardında bilimsel bir gerçek yatıyor muydu? Bugün biliyoruz ki okyanusların derinliklerinde yaşayan devasa bir canlı var. Dev kalamar, Architeuthis dux. bin sekiz yüzlü yıllarda dev kalamar örnekleri bulunmaya başlandığında denizcilerin Kraken hikayelerinin kaynağı olabileceği anlaşıldı. Dev kalamarların boyu on üç metreye kadar ulaşabilir ve derin denizlerde yaşarlar.
Daha da büyüğü olan kutup kalamarı Mesonychoteuthis hamiltoni ise on dört metreye kadar büyüyebilir ve bilinen en büyük omurgasız canlıdır. Bu devasa canlıların eski zamanlarda denizde yol alan balıkçı ve denizciler tarafından nadiren de olsa görüldüğünde, onların hayal gücünde büyüyerek efsanevi Kraken'e dönüşmüş olması oldukça olası. Fırtınalı bir gecede yarı karanlıkta görülen dev bir kol veya su yüzeyine çıkan büyük bir canlı rahatlıkla dev bir canavar olarak algılanabilirdi. Kraken belki de doğrudan var olmamış bir yaratık olabilir ama onun ilham kaynağı olan devasa deniz canlıları, okyanusun derinliklerindeki gizemini ve gücünü bize her zaman hatırlatacak. Gerçek mi, efsane mi, belki de ikisi de. De. Bu müthiş hikayede bana eşlik ettiğiniz için teşekkürler. Tekrar görüşmek üzere.